Bugün on sekiz Mayıs. İçimizdeki Kapıları Açmak kitabımızdan yılın her gününe özel ilham verici mesajımızı okuyorum. Ben Emine Uğur. Sesli Sayfalara hoş geldiniz. Başkalarına onların sana nasıl davranmasını istiyorsan öyle davran. Bu yasa üzerinde düşünmek için kendine zaman ayır ve ondan sonra da bunu hayata geçir. Sen bunu uygulamaya koydukça tüm bencilliğinin ve kişisel kaygılarının yok olduğunu göreceksin ve insanlara olan sevgin ilk sırayı alacak. Ancak başkalarını düşünüp başkaları için yaşadığında gerçek özgürlüğü ve mutluluğu bulursun. Sen o yüksek bilinç seviyesindeyken her şey gerçekleşebilir. Çünkü yaşam hiçbir engel olmadan akabilir. Engelleri görmeyi reddet. Yalnız olanakları gör. Bir konuda yanıldığın zaman kendini uygun şekilde düzelt ve her şeyden ders al. Her sorunun bir çözümü, bir cevabı vardır. Onu bulana dek ara. Araman asla boş yere değildir. Çünkü sen gayretle aradığında aradığını mutlaka bulacaksın. Ancak unutma ki sen kendi üstüne düşen rolü oynamadan ve yapılması gerektiğini bildiğin şeyi yapmadan asla hiçbir şeyin senin kucağına düşmesini beklememelisin. Ben kendime yardım eden ruhlara yardım ederim. on dokuz Mayıs'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.